Bir gezginin fotoğrafını çekmek istediği çobanın aslında atanamamış bir öğretmen olduğu ortaya çıktı.
İsmin ne hocam?
Hamza Ali.
Hamza Ali.
Evet.
Bizi geçiyorduk, baktık seni şeylerle gördük.
Kan Evet.
Koyunlarla. Böyle fotoğraf çekeriz. Seni bir çekelim mi?
Çekin.
Bak bakalım beğenecek misin?
<laughs> Teşekkürler, sağ olun. Asıl mesleğimiz çobanlık değil bizim. Ben öğretmenim aslında.
Aha, öğretmensiniz.
Aynen.
Görevde misin şu an?
Yok, e, atanamadık da çalıştım özelde falan. Bizim peder biraz e, rahatsız. O yüzden yardım için geldim, böyle takılıyorum. Eve gidelim.
Çok teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.